Hepinize selam arkadaşlar. Ben Deren. Yanımda Güneş var, yani kuzenim. Şimdi e, aşağı dediğim gibi bir buluşma yapacaktık. Evet. Kendimi online yapıyorum. Şimdi herkesi davet edeceğim arkadaşlar. Geldiler. Evet. Davet, evet, daha fazla kişileri de içeri. Onu e, davet etmem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi e, birkaç kişi daha geldi. Aa, lan. Kim? Merhaba diyelim kanka. Merhaba, merhaba. Tamam. Ay, teşekkür ederim arkadaşlar. Yağmur'a şu an gelemeyeceğim. Benim burası <laughs> oldu arkadaşlar. Hangi sandık dostu istiyormuş acaba? Şimdi arkadaşlar onu soralım. Evet, e, ben bu takası bu ne koyabilirim diye bakıyorum. Bir şeyim yok yalnız. E, ne koyabilirim ki? Seni, seni sevmiyorlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Arkadaşlar bende blob bir sürü var. Kendim zaten blob da almıştım. Ya teşekkürler. Dur. Teşekkürler. Videoyu izleyeceğim ama bakın bu sefer gerçek video çekiyorum. Yani video çekiyorum ama arkadaşlar atsam mı atmasam mı diye. Hmm, evet. Hoş geldiniz. De birkaç ya teşekkür ederim. Teşekkürler. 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 Lütfen, teşekkürler. Ee, insanları davet ediyorum. Aa, konuşamıyorum. Arkadaşlar. Ya sabır yarabbim. Ee, kes çeneni. Bir şey diyecektim ben. Ha, beni insanlar davet ediyor ama ben gidemiyorum. Çok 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 özür dilerim. Çünkü biliyorsunuz ki e, şu an insanlara davet yani gidecek şekilde değilim.
Ben arkadaşlar blog paketi almıştım ve e, bir sürü blobum olmuştu. Oradan kaynaklı bu bloblar. Hoşça kal diyor. Tamam dedim. Tamam. Ee, hangi sadık dost istiyorsun? Ya. Ya. Teşekkürler. Muhteşem yazayım. Muhteşem. Teşekkürler. Ya. Ta kanka takipçim arttı. Aa! Aa! Teşekkürler. Ona, ona da hediye yapacağım bu arada. Ee, benle birlikte olan kişilere ayıcık atmayı planlıyorum arkadaşlar. Benim partici doğanım azalmış. Oha. Bu bir. Ne, kanka ne, ne, ne veriyorsun sen? Ne veriyorsun sen? Oo. Nuru. Bu arada eğer bu Nuru'yu arkadaşlar bana hediye ederse ona ayıcık verecekti. <laughs> Kim diyor hala? Özel istiyor. Hayır, o da benim, o da benim çok sık takipçim tabii ki. Onu da çok seviyorum. Ama Ciho geldi. Herhangi bir kart seç. Almak ister misin? Herhangi bir kart seç. Evet arkadaşlar, Work of Heart ayıcı binek mi yoksa Becca binek mi diye sordum ve şu an ondan cevabını bekliyorum. Aa, bir düşünmem gerek. Ya ben benim arkadaşlar tilki kitim üç tane kaldı diye biliyorum. Evet. Ee, tilki kitim arkadaşlar benim üç tane kaldı. Benim tilki kitim yok mu? <gasps> Aa, ben tilki Ee, ne aldığımı da göstereyim. Ben tilki kiti benim bitti. Ben tilki kiti benim bitti.
Bu arada e, Ciho, gerçekten çok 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 özür dilerim. Ama ben bunu reddetmek zorundayım arkadaşlar. Şu an vicdan azabı çekiyorum çünkü o şu an beni davet etmeye çalışıyor. Ama ben e, ya- gelemiyorum. Hmm. Ya inşallah oyunuma gelmiştir ya. Görüşürüz. Çok seviyor sizi. Evet arkadaşlar. Hmm. Acaba hangi sadık dost istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun diye yazayım arkadaşlar. Evet, hangi sadık dost? Oo. Bende yok. Ama ya Ciho, gerçekten çok özür dilerim ablacığım. Ben ama arkadaşlar, tamam. Bir dünya, başka bir dünya, başka bir dünya, başka bir dünya. Arkadaşlar gidemiyorum. Işınlanamıyorum. Şu özel sunucuda arkadaşlar davet edelim. Davet gönderelim arkadaşlar herkese. Ciho'ya da gönderelim arkadaşlar. Cherry gelecekti bu arada. Gelemedi. Bilmiyorum. Ee, ne verebilirim arkadaşlar? Bakıyorum. Oo, ya gitmek istiyorum. Kabul edin. Arkadaşlar yemin ediyorum ki gitmeye çalışacağım ama gidemiyorum. Ee, ben arkadaşlardan umarım Ciho, Ciho gelmiş. Aa, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Hmm. Herkese seviyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, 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 teşekkürler. Ya oha, oha, Ciha, gerçekten mi? Aa, teşekkür ederim. Arkadaşlar ben de bu yoktu. Aa, arkadaşlar. Nerede acaba? Ee, bakıyorum. Of arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Diyeceğim ismini. Bir dakika bekleyin. Evet, öncelikle ayıcık atacağım bu arada. Yani ayıcık atmayı düşünüyorum. Ee, hmm. Ya kraliçe diyorlar. Evet arkadaşlar, ayıcık atacağımı söylemiştim. Ve gerçekten de sözümü tutacağım. Hmm, ama çok acı atamadım erkek olduğu için. Aa, teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Benim evime gidelim. Benim evime gidelim. Evet. Ya teşekkür ederim. Aa, teşekkürler. Çok iyi kalplisiniz. Aa. Ee, ejderha mı? Ya neydi adını unuttum. <gasps> Oha! Aa! Hadi. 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 Ya teşekkürler. Bana prenses diyorlar. Aa, gelin. Ya. Size geldi taşıyacağım. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya. Teşekkür ederim.
Ben kaydıraktan kayacağım. Ya sabır. Evet arkadaşlar. <laughs> Deren böyle gidecek. Aa. Ya yiyeceğim. Ya arkadaşlar. Aa. Ya bu muhteşem yiyeceğim. Ay. Bu mu? Bu muhteşem, bu mu- muhteşem. Evet. Biraz gezelim mi? Var. Şey, burada böyle poz vermiştim. Tatlı ya. Arkadaşlar. Gerçekten abone ol. Ses. Ve e, kral, e, kral diyeyim. Kral, kral, kral. Ben de prenses diyeceğim. Prenses, prenses, prenses. Sen de kralsın. Ya. Ya. Hı hı. Diyorum. Hoşça kal. Tamam diyeceğim arkadaşlar. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, benim videom kadardı. Çok fazla kişi gelmedi. Ama olsun. Benim için sorun yok. Bazı kişiler de demesine rağmen gelmemiş olabilir. Olabilir böyle şeyler. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.